Götümü dikmek istiyorum içinden çıkmasın diye.
Ekmek kızartılmış. Ben çok güzel.
Saçlar kısa kısa devre yapıyorlar. Ulan bir olduğu için konuşmak istemedim.
Keto.
Şarj da bitiyor galiba. Kırmızı yanıp sönüyor mu olsun. Burası kilise kısmı.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Burası kilise, burası.
Bize değerlendirebiliyor musun burayı?
Tabii ki lütfen, lütfen.
Hakkımız var mı?
Tabii ki lütfen.
Ben burayı çok beğendim.
Veriyor musun?
Tabii.
Ben de çok beğendim.
Yani yo, alırım alırım.
Burası Aşıklar Tepesi diye geçiyor, merdivenleri diye geçiyor.
Ne diye merdivenleri?
Aşıklar.
Aa.
Nasıl sallıyor ama?
Hayır yani aşıklar.
Aşıklar buradan çıka çıka göğe yükseliyor.
Nermin'in Efes'te yükseldiği gibi mi?
<laughs>
Geri indireceğim mi Nermin'i bir daha?
İndirecek bir şey yapmadık ya.
Bir daha komikler. Onun diğeri daha komik.
He?
Aaaa diye devam ediyor. Bir şey diyeyim mi? Ben taşıyayım mı?
Ben de diyorum alayım
Sanki ıkınıyorsun gibi.
Yani <laughs> kıza bir yardım mı etseniz acaba?
diyorum. Ya alayım diyorum vermiyor.
Bu sefer zamanlamayı yanlış yaptın kanka.
Çankal.
Kamerada görecekler, ben orada yok.
Ben söyleyeceğim şimdi tam. 1, 2, 3. İşte bu. Emo'nun yaptığı gibi salladı çocuğu.
Ya benim kadar olamaz.
Aşkım al artık.
Burası yel değirmenleriymiş.
Bir şey diyeceğim.
Biraz yorucu.
Çağatay Beyciğim, burada anlatabileceğiniz bir şeyler var mı acaba?
Var ama öyle egzantrik bir şey değil yani. Bunlar zamanla tabii değirmen olarak kullanılıyormuş. Yel değirmen.
Önceden neymiş peki? Yine değirmen.
Peki değirmen ne demektir Çağatay Beyciğim?
Hah.
Değirle ilgili bir şey bulamadım. Bulsam uydururum ama. <laughs> Değirmen öğütmek için kullanılıyor. Şimdi bunların çatıları da dönüyor. Yani
Var var dur. Ne yapacaksın biliyor musun? Değirmen. Sen herkese değirensin.
değir. Ben geğirmeyi düşündüm.
Değiren adam.
Bu değirmenden çatıları da dönüyor. Yani çatılarındaki rüzgar yelpaze diyeyim. Yelpazeler dönüyor. Bir de çatı da dönüyor. Yani rüzgar nerede esiyorsa o şekilde o pervane o tarafa doğru dönüyor.
Evet.
Normalde mi şu anda da mı? Yani şu anda derken yani önceki dönemde olduğu zaman mı?
Bilmiyorum. Şu anda önceki dönemde kesin. Şu an kilitlediler mi hala dönüyor mu bilmiyorum.
Çünkü sonuç olarak bir restorasyon süreci oluyor illaki.
Tabii tabii.
O restorasyon sürecinde dönmesi durduruluyor mu?
Ama içinde çok güzel koskoca o değirmen dönüyor.
Şu an döndüğü söylenemez tabii.
İçeridekini döndürüyor. İçerideki değirmeni dönüyor ve öğütüyor.
Bak annem bu da yel değirmeni.
Değirmenin görevi de öğütmek.
Şimdi yel değirmeni demişler ya.
Artık buğday mıdır, zeytinyağı mıdır? Evet.
Başka ne değirmeni var da yel değirmeni demişler?
Yani rüzgarsız da
Ya sonuçta
Güzel soru.
var.
Güzel soru bence.
hayır şey de var mesela zeytinyağı eğitiyorsun ona da değirmen diyorlar.
Rüzgarsız değirmen de var.
Tamam da ama o da yel değirmeni olmuyor mu?
Hayır.
Rüzgarsız çalışıyor. Sen el gücüyle çalıştırıyorsun. Bunu rüzgar
Ha.
Bu rüzgarla döndüğü için.
döndürdükçe değirmen dönüyor.
Ondan yel deniyor.
Aynen. O diğer değirmeni sen itiyorsun taşı böyle ya da iki tarafına öküz bağlıyorsun. Döndürüp duruyorsun bunu.
Hmm.
O da normal manuel değirmen.
Yerle dönüyor.
Anladım.
El değirmen.
Rüzgarla çalışıyor.
Aa dur.
Anladım.
Teşekkürler.
Elektrik ve emeksiz. Şimdiye kadar sıralayacak olursam Alaçatı 1'e ilk ikiye oturur.
Giriyor. Şurada çay kahve içilebiliyor. Yani değirmenlerin orada etrafında zaten iskemleler var. Görüyorsunuz. Şurada da fiyatlar var. Hemen çık kahve 80 TL.
Çok bir şey değil aslında.
Babacığım ayağını kaldırır mısın bunu?
Çay 40 lira.
Şöyle gel bir tane.
İnanılmaz yüksek miktarlar değil.
Tamam mı?
You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Etrafında da var.
Sen yel değirmeninin içine girilebiliyor demiştin sanki.
Videolarda giriyorlardı ama kapatmışlar. Benim izlediğim videolarda giriyorlar, gösteriyorlar. Şu en uçtaki değirmenin oradan deniz manzarası alalım.
Oo, deniz manzarası mı var orada?
Vardır diye düşünüyorum. Gözüküyordur dedim.
Peki bunu yapanlar kimler?
Gözükmüyordur.
Yani belli bir padişah yaptı, şu yaptı diyebildiğimiz birileri var mı?
Ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun. Tamam.
Yani varsa da bilmiyorum.
Bu tarafta da Çağatay'ın söylediğine göre deniz manzarası varmış.
Oğlum bir birlikte dursanız mı acaba?
Ay varmış demedi,
Oğlum ben...
Ya işte bunları yapman lazım, anladın mı?
olabilir dedi.
Kameraman Kolay değil, anlatabildim mi? Kare hızı biliyorsun.
Bir kere kara hızlı lütfen.
Kare hızı hiç önemli değil. Hiç kolay değil. Önemli değil mi?
Ahmet'e giriyor, biri Süleyman'a gidiyor. Sen Ahmet'e.
<laughs> Erkek sana kaldı.
Hayır, ben Ahmet'e...
<laughs> Ha, diğeri de mi erkekti?
Ne alaka Ahmet'le Süleyman ya? <laughs> Ya bu da...
<laughs>
<laughs> Sen erkek kaldın diye böyle seviniyor. Yine Çağatay'ın dolandırmasıyla karşı karşıyayız. Evet çek.
Sanırım yine TRT'ye özel bir şekilde açılan bir kapıydı.
Kameraman çek şurayı gör.
Aynen.
Göster şurayı.
Deniz.
Arka tarafta deniz manzarası var dedi Çağatay.
Deniz manzarası olduğu söylendi.
Şurayı çek sen. Şurayı çek.
And now it's about.
Nereden deniz? Bak.
Şuradaki değirmenler çok güzel ama orası kalmak bir otel.
Nerede lan?
Yuvarlak. Deniz yok, ben koyacağım.
Ya ben denizi. Ha, deniz koyacağım.
Koyacağım. Oraya koyacağım. Böyle Alaçatı'nın yer değirmenlerine çok gay bir hareketle <laughs> geçelim ama. Evet, sıradaki durağımız Alaçatı Pazaryeri Camisi. Orada görüşürüz. Şurada çok güzel bir ev var bak. Tam Alaçatı evi.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's all right. Roller coaster.
Yeni neydi? Yeni Pazar Camii'ne. Oraya gidiyoruz. Yolu da çekelim de yolu boş gördük biraz. Çünkü diğer yollar çok kalabalıktı. Diğer yollar çok kalabalık olunca dedik insanların burnunu da böyle gezmeyelim.
Aa, solda var. Solda kim acaba?
İnsanları... Ha gelmişiz lan.
Solda solda gel gel.
Kaçırdık, camiyi kaçırdık. Dur.
Gel.
Girişi nerede?
Gel gel.
Geçtik geçtik.
Camiyi kaçırdık şurada.
Ben geçince herhalde dedim burası değil.
Görmedim ben kameraya konuşurken. Göster insanlar rahat rahat güneşleniyor.
Alaçatı Pazartesi Pazar Yeri Cami.
Pazar yeri.
Pazar Yeri Cami.
<laughs> Salıda var mı acaba?
Pazartesi Cami.
Evet, burası Pazar Yeri Camisi.
Pazar Yeri Cami.
İnegöl'de de pazar yeri var biliyor musunuz?
Evet, normal bildiğimiz cami.
Galiba İnegöl'de bir Alaçatı. Hem İmren var hem pazar yeri var. Evet, burası zamanındaki Rumlara yapılan bir kiliseymiş aslında ama tabii nüfus değiştikçe, Müslümanların sayısı arttıkça camiye çevriliyor. Ama kilisenin baş kısmı hala korunuyor perdeyle.
Ne Denizli? Lal Denizli yazıyor, evet.
Gezmek isteyenler perdeyi açıp kiliseyi görebiliyor, camiyi görebiliyor.
Gördüm.
Namaz kılarken de kiliseyi kapatıyorlar.
Aşağı iniyor muyuz?
Çünkü kilisede resimler falan var ya.
Allah.
O da namaz kılan bir ortam için uygun değil resimli olması. Görürsünüz canım en azından.
Biz... Ay ne kadar güzel.
Kılan biri vardı. Namaz kılan biri olduğu için konuşmak istemedim.
Çeto.
Şarj da bitiyor galiba. Kırmızı yanıp sönüyor ama olsun. Burası kilise kısmı.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Burası kilise, burası cami mi?
Aynen.
Ciddi misin?
İşte aynen. Namaz kılınsın diye perdeyle kapatıyorlar. Namaz kılınırken de tam olarak bu perdeyle. Ama kiliseyi gezmek istiyorsanız da burayı bozmamışlar. İlk haliyle, orijinal haliyle gözüküyor kilise. Burası. Şöyle genişten şey.
Ama
Tabii o zamanki Rumlar burada kiliseyi aktif olarak kullanıyorlarmış. Ama tabii camiye çevrilince
burayı şey yapmamışlar. Bak göstersene, hiçbir şey yapmamışlar.
hiçbir bozulma yok. Oyunki gibi duruyormuş.
Hayır, direkt hiç kullanmamışlar bile. Yani
Şöyle kilisenin işte bu taraf biraz pislik pislik olmuş. Burada bir kitaplık var.
Bayrağımız var şükür. Şöyle kilisenin tepesi, burada bir resim yok.
Cami yapısında da sen.
Ama
Bir de ben buna nasıl bir yorum katarım biliyor musun abi?
nasıl abi?
Kim yaptıysa mesela bunu anladın mı? Hoşgörünün şeyini vurmuş yani, anladın mı?
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel.
Yani hem caminin hem kilisenin aynı olduğu yerde, bulunduğu yerde aynen bir perde.
Burayı da korumuş. Aynen. Bir perdeyle çözmüşler. Bu kadar basit.
Bu bir
Yani şu çok güzel çünkü baksana görsel olarak harika bir
çok güzel yapmışlar, evet.
kiliseymiş aslında.
İsimleri keşke okuyabilseydik ama
Buradaki sütunlar da zaten biraz eski belli oluyor. Antik kentlerden çıkan sütunlar. Antik kentten çıkan sütunları bu cami, yani bu kilise yapımında kullanmışlar. O yüzden bu detayla da aslında çok güzel bir şey.
mesela
Kanka bunlar antik kentlerden çıkan sütunlar.
ciddi bayağı tarihi yine.
Aynen. Aynen. Kiliseleri yaparken kiliseyi bunları kullanmışlar. Şu an çok güzel duruyor.
Vay be.
Şöyle camiyi de göstermiş olalım.
İlk defa böyle bir cami gördüm ama.
Güzel ama.
Çok güzel.
Yani burayı kim böyle koruduysa eline sağlık. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Vallahi.
Hem cami olarak aktif hem kilise olarak aktif. Perdeyi de şu şekilde kapatarak olayı çözmüşler. Aslında burada da muhtemelen resimler vardı bak. Kilisede.
Evet.
Onları sökmüşler.
Aynen.
Resim durması uygun değil çünkü camide namaz kılarken ya da herhangi bir yerde namaz kılarken.
Aynen.
Ama kilise kısmı bu şekilde perdeyle örtülü. Çıkalım kanka. Namaz kılanlar rahatsız etmeden hemen.
Çıkalım.
Kanka biz de gireceğiz.
Bizi ziyaret edebiliyormuşuz.
Biz de ziyaret edebiliyormuşuz. Siz Umay'ın başına bekleyin, bir de biz girelim. Evet arkadaşlar, şimdi biz de kiliseye, karışık camiye girdik. Bizim de girebileceğimizi söylediler. Bakalım biz de gireceğiz. Ne diyecekler? Buraya örtü koymuşlar. Bir de bu örtüyü niye buraya koyuyorlar ki?
Aa işte sol taraf baksana.
Oha. Abi çok iyi.
Bak bak. Dedikleri resimler şunlar.
Ay benim sağım solum karışık. Joyce'i de tam bana verdiler. Abi çok yanlış <laughs> kişiye verdiniz. Dinimizdi bu. Minik bir misafirim gelmiş. Minik misafirim.
Caminin koştur.
Evet. Yani.
Sen üsttekileri gördün mü?
Ne anne?
Ne?
Burası. Gir annem. Gir, istediğin gibi koşabilirsin. Çok iyi ya. Resimleri falan yapmışlar yani. Ben çok beğendim. Şimdi gerçek dünyaya açılıyoruz.
Gel perdenin arkasındayız.
Camiye.
Kapının önüne çıktı baba.
Dışarıda. Küçük kapıya git. Kapıyı aç, baban orada. Bu da cami. Cami de güzel bir cami yani. Yukarısı falan da var. Böyle. Haydi. Güzel güzel. Çok güzel, çok beğendik. Hadi Umay'cığım gel. Gel arkadaşlara bakalım. Kızım ilk defa camiye geldi. Çek. Cami nasıl Umay?
İyi.
Beğendin mi? Bağırma. Beğendin mi? Güzel mi anne?
Kalabalık, çok kalabalık.
Çok fazlasıyla.
Hala harika düşündüğümü düşünüyorum bu konuda. Eylül'den sonra gideceksin abi tatile.
Abi boyu çok fazla kalabalık. Hele belki akşam daha da fazla kalabalık olabilir.
Eylül, evet, aynen. Şu an insanlar...
Aynen.
Bir de aşırı derecede şey söylemek istiyorum. Aşırı derecede sokaklar şampuan kokuyor. Herkes denizine girmiş, duşunu almış ve çarşıya çıkmış.
<laughs>
Özellikle her yer şampuan. Bazı yerler abla odası kokuyor.
Evet.
Yani işte vücut losyonu sürmüş, şampuan kokusu var, parfüm var bir yandan, makyaj kokusu.
Evet.
Tam bir abla kokusu yani. Abla odası kokusu.
Allah ablanın odası kokusu.
Aynen.
İlginç bir açıklama oldu o.
Harika tespitlerim var biliyorsun.
İlginç bir tespit, evet. Tespit gibi tespit be.
Aynen. Alaçatı'nın muhteşem sokakları. Çok güzel ya. Ben çok beğendim.
Soracağım. Bilenler yazsın. Bu Alaçatı'daki Rasim Usta, Kütahya'daki ünlü Rasim Usta ile aynı mı?
Afyon. Değil mi?
Pardon, Afyon. Hayır.
Kütahya'daki mi?
Ya Kütahya'da ya Afyon'da bir ara Rasim Usta olduğu söylendi bize. Orayla aynı mı? Bunu yazın. Hep biz söylüyoruz. Biraz sizi bilgilendirin.
Evet. Sayın izlemeyicilerim.
Alış.
Bir de şeyi söyledik mi biz? İzlemeyicilerimiz niye söylüyorduk?
İzlemiyoruz.
Niye izlemeyicilerimiz diyoruz?
Çünkü izleyenlerimiz 3-5 kişi olduğu için biz daha geniş kitlelere hitap etmek istediğimizden dolayı izlemeyicilerimize sesleniyoruz.
<laughs> Hayır, niye izlemeyenlerimiz değil de izlemeyicilerimiz oluyor?
Yarın öbür gün sayın izleyiciler deniyor ya.
Evet.
O yüzden izlemeyiciler diyor.
Ha, izlemeyiciler. M ekini koyunca tabii olumsuzluk eki.
Yani, tabii.
Yokluk, olumsuzluk.
Mesela şu sağ tarafındaki meyhaneler falan çok güzel ama buralar tabii biraz pahalı.
Tam çok şey ya. Yani şey, sen söyle.
Çok güzel.
Yani gelin de biz sizi bir kucaklayalım havası var.
Tabii tabii onlar da bizi seviyor. Evet.
Anladın mı?
Sayın içmeyicilerimiz olarak da <laughs> biz bir kucaklıyorlar.
İçmeyi.
Şu an gözlüğüme güneş vurduğu için önümü göremiyorum.
Evet.
Ne kadar. Belki de araklamıştır, eve getiriyordur.
Ha, zaten görünüyor.
Görüyorsunuz. Her şey bir ekip işi.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last.
Şu an Kumrucu Hikmet'teyiz. Hikmet, sen nece?
Yenge.
Alabilirsin.
Dört yengem mi oluyor?
Sen ne istiyorsun kara kız? Maşallah. Boncuk bahtın güzel olsun yavrum. Allah bağışlasın.
Ayranı bölüşürüz onunla.
Tamam.
Diğer arkadaş gelince
Diğer arkadaşa gelince söyle.
Gelince söyleyelim.
söylesin ya.
Senin ayranın en güzeli olacak kara kız.
İyisin ha.
Mübarek yaradana kurban olayım. Allah bağışlasın, bahtın güzel olsun
Teşekkür ederiz. Çok
Teşekkür ederiz.
yavrum.
Sağ olun.
sağ olun. Neyse Kumrucu Hikmet'te siparişlerimizi verdik. Kumrucu Hikmet'te hepimiz 4 yengen söylüyoruz.
Evet, 4 yengem.
Fiyatı ne kadar? 350 TL.
300 kaç?
350.
50 TL.
350. Meşrubatlar 90. Yengen 350. 280'den mi başlıyordu? En boş fiyatı çekin.
250'den.
Çek
250'den.
250.
250.
250'den başlıyor.
Sucuklu sadece 250.
Aynen. Sucuklu.
Kaşarlı 250.
En boş 250'den en dolusu 400'e kadar.
Sucuk kaşar dedim mi 280'e doğru devam ediyor.
Cheeseburger 400. Bastri var bir de, o da bayağı double double burger gibi 500.
O şey, hamburger artı yengen.
45 miydi 5? Hadi ya.
Ha, Bastri mi?
Basri.
Öyle mi?
Bastri cheeseburger artı
Hamburger artı yengen.
O iyiymiş ya aslında.
yengenmiş. Bayağı dolu dolu da onu da ısırması mesele be kardeşim.
Aynen. Şimdi gelince de bir sıkıntı yaşayacağız.
Minimal şeyler. Yani şey bir şey büyükse dikine değil yayına olmalı.
Evet. Evet.
Yayık bir şekilde. Yani mesela normal hamburger böyleyse double burgeri böyle yapmak yerine böyle yapmak daha mantıklı.
Kesinlikle.
Yapma yapma öyle.
Daha pratik yenilebilir oluyor.
Evet.
Ne istiyorsun?
Bundan şikayetçiyim ya.
Anneciğim düşüreceksin.
Bir şey söylüyorsun.
Maya mı bakacaksın?
İşte Big Gibi.
Ben açıvereyim.
Triple Whopper gibi. Vay, ağzını açmak mesele yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet.
Yengemiz geldi. 4 adet yenge.
Oğlum o senin yengen yengen.
Yenge. İçi şöyle güzel, çok sıcak. Sıcak şeyleri hiç sevmem. Hep soğumasını beklerim.
Hadi bakalım.
Türk kahvesinde soğumasını beklerim.
İnşallah.
Şu şöyle 440.
Şöyle.
He?
Şöyle 440. Böyle 690 mı?
440.
350 bu. 90 bu.
Evet.
440.
440.
Ha, tamam.
200 de.
200 de bu.
Evet. Double dedim mi?
640.
400 oluyor. Evet. Tamam.
Güzel.
220.
220 pardon.
220.
Evet.
Evet, bu kadar sıcakken ısıracak bir baba yiğit istiyorum.
Domates var, sucuk var.
Ben.
Ben.
Al.
Isırın.
Artık ısırın.
Al anneciğim.
Isırın.
Şey değil ha. Böyle ağzına atamayacak çok
Açım zaten.
Aynen.
nokta değil.
Diğer
Isırıyorum.
Evet.
sadece biraz ısırırken bastıracağız ya, o yüzden fışkıracak bir şeyler var. Sen de İmren abi.
Sonuçta bir ısırık aldım.
Hanımslar. Bakalım kim daha önce biriktirecek?
Daha gelemedim.
<laughs> Biriktirecek.
Ekmeğim özel bir ekmek. Belli yani. Ekmek kızartılmış. Ben çok güzel.
Hanımslar beğendi.
Beğendim mi?
Ben beğendim. Ve şöyle bir şey. Benim denizde yediklerimden çok farklı.
Objektif olun, objektif olun.
Denizde yediklerimizde işte sosis basıyorlar içine. 200 sucuk atıyor.
Ya evet, öyle şey spagetti gibi sosisler.
Böyle bir şey yok. Yani spagetti bir sosis yapıyorlar. Onu tıkıyorlar içine.
İnce uzun.
Öyle bir şey yok yani. Asıl kumru buysa ya kumru bu.
Ama yuvarlak yuvarlak.
Güzel.
Burayı kim önermişti?
Esnaf.
Abla.
Mısırcı teyze.
Esnaf.
Mısırcı bir abla. Sordum ya.
O arkasını niye önermedi? Bir şey dedi mi ona?
Burası yerliymiş yani ilk burası yapmış.
Aynen.
Aha.
Oralar.
Onlar franchise.
Ha, o.
Oralar dedi, kurumsal yerler ablam dedi. Evet abla, biz de o yüzden sormak istedim. Yani ben orada yediğimi denizde de yiyebilirim. Çünkü tek bir yerden üretiyor, hepsine dağılıyor. Burası ana yermiş.
Ne söyleyeceksin?
İlk üretilen yer burasıymış. Buradan çıkmış.
Tamam.
Hatta ana şubesi burası diye başka bir yermiş.
Ne istiyorsan onu söyle.
Başka yani ileride solda bir yerde dedi.
İşleri büyütmüş.
Heh, işleri büyütüp hatta ilk başta buraya vermemiş bile muhallebiyi.
Harika abi.
Sadece kendisi satıyormuş. Sonradan buraya talep olunca buraya da koymuş. Normalde satmıyormuş.
Wow.
Sadece kendisi yani tek bir yerde satıyormuşmuş. Bize öyle dendi.
Güzel. Sen sakız tat.
Ben sakız tatlısı.
Bir de sakızlı muhallebi mi söyleyeyim?
Hayır yok canım, ikisi sakızlı olmasın.
Olmaz.
Kazandibi olur. Bir şeyle kazandibi.
Supangle söyleyeyim mi?
Saçmalama.
Supangle.
Kazandibiler var orada.
Kazandibi söyleyeyim mi? Bir antep fıstıklı kazandibi.
Saçlar kısa ya, kısa devre yapıyorlar. <laughs>
Kel olduğum için açtım değil mi böyle direkt?
Yeni imajını çekmek için açtım.
Yeni imajım nasıl? Yorumlara yazın falan. <laughs> İzlemeyenlerimiz yorumlara yazsın.
Evet arkadaşlar, şu an İmren'deyiz.
<laughs> Bana ne demek istiyorsun?
İmren tatlıcısı. Ufak bir bilgi, İnegöl'de yani benim memleketimde İmren ızgara vardır. Yani onun reklamını yapıyormuş gibi olmuyor. Gidin de demiyorum bu arada, nasıl bilmiyorum, hiç yemedim. Ama yani orada da var diye sordum.
Bu arada buraya gelmemizi önerdiler. Biz sorduk nerede muhallebi yiyelim diye. Sırcı bir ablamıza sorduk özellikle. Asıl çıktığı yer burasıymış. Şimdi bakacağız tadına bakalım.
Tarçın kokuyor.
Şey, oraya kadar yanaşmışken bir ağzına daldırsaydın.
Benim eşim inanılmaz derecede sakız hastasıdır.
Sakız kokuyor mu diye baktım.
Bakacağız.
Tarçın kokuyor.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, tadım.
Şimdi sıradan başlayalım.
Hemen sakıza bayılırım.
Ben sakız çok sevmem, sakız seven bir insan tatsın önce.
Sakıza bayılırım. Yani sakız çiğnemeyi çok severim çünkü yanaklarımı ısırıp duruyorum ama sakızla her şeyi çok severim.
Aynen ama boş ver. Hayat olmaz.
Götümü dikmek istiyorum içinden çıkmasın diye. Öyle güzel.
Oh my, o kadar mı ya? Oğlum bu çok götümü dikmek
Harika.
Sana bize çevir.
istiyorum dedi ya.
Aycım ama dökersin, dökme suları, tamam mı?
O nasıl bir tık bol al ya.
Ben şimdi çok sakız seven bir insan değilim.
Şey dersem sevmez.
Ciddi misin?
Bak o çok sakızı sever. Her şeyde
Vallahi mı?
Ağzını kapat bebeğim onu.
sakızlıyı seçer.
Kapat ağzını.
Dondurma, tatlı, nargile.
Hiç fark etmez. Her türlü sakızı seviyor.
Yiyin ya.
Sakız tadı yoğun. Öyle.
O zaman ben bir müsaadenizle bir daldırıyorum baba.
Ben de takacağım.
Ya hak.
Sakız seviyorsan seversin.
Kendinizi çekin. Şuraya bakıp bakıp yiyor musun? <laughs> Ne oldu?
Çeto götünü dikeceğin kadar var kanka.
Bunlar bir taraftan güzel.
Senin götünü ben dikeyim de. <laughs> Birbirinizin götünü dikin.
Dünden beri vurduruyor zaten.
Hmm.
Ay.
İşte ben şunu da çok merak ediyorum.
Oğlum çok ekstra ya.
Çok iyi ya.
Kazandı mı? Çok iyi de. Antep içinde kaybolmuş baba.
Değil mi? Antep'e gerek yok ya.
Onu söyleyebilirim.
Yani
Ben sakızı daha çok beğendim ama. Onu söyleyebilirim kesinlikle.
Sakız harika. Sakız harika. Hı?
Ama
Hı? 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 Hı.
Çok iyi bu da ya.
Sakız. Yani bunu sabahtan akşama kadar bu sakızı kaşıyabilir, kaşıklayabilirim.
Ben tamamen de onu diyecektim. Ben bir porsiyonu tek başıma bitiremem. Bayar belli bir süre sonra.
Abi. Asla. Su çok güzel.
Su çok keser.
Kumsal çok köse. Giyinme kabini var. Duş olduğu söyleniyor ileride. O kadar gitmiyoruz. Var ama yazıyor çünkü. Kafesi var, tuvaleti var. Deniz şu an dalgalı ama çeşmenin bir aşağı kısmı bir yukarısı rüzgarlı olduğu için dalga sürekli değişiyor. Bir altın kumda oluyor, bir burada oluyor. Bugün burada ama bütün günü burada geçirilebilecek kadar güzel. Sahilinde oyunlar oynayabileceğiniz kadar harika. İşte voleybol olur, badminton olur, zarttırı zurttırı olur. Su da muhtemelen berraktır gündüzler ama şu an biz akşam saatine geldiğimiz için bu kadar dalgalı olduğu için şu an berrak olmayabilir. Ama kesinlikle hepimizin ortak fikri buraya kesinlikle bir daha gelmeliyiz ve bütün günümüzü burada geçirmeliyiz şeklinde oldu. Bir de bir şey söylemek istiyorum. İzleyenler bilir, hatırlar. How I Met Your Mother'ın final sezonunda Ted Mosby ile Robin Scherbatsky'nin sahilde oturup denizde arkaları dönüp denizi çektikleri bir sahne vardı orada. Yine birbirlerine aşıklarını itiraf ettikleri gibi. Oraya da çok benziyor. Amerika'da bir yer.
Hadi ya. Vay.
Sahil 2 kilometre boyunca uzanıyor.
Şey diyeceğim.
Donat.
Lütfen böyle biraz böyle çekelim mi lütfen?
Çek.
Oğlum niye <laughs> giriyorsun ya? Dibime niye giriyorsun?
Kanka sanki sesimi o alıyormuş gibi.
Geldikçe geliyorsun ya.
Yani sesimi o alıyormuş gibi ve sesi çıkmıyormuş gibi hissediyorum.
Geldikçe geliyorsun. <laughs> Dalga fazla ama evet sahil.
Şey çok uzun bak. Sahil çok uzun. Çok geniş, çok uzun.
Oo bayağı ben o tarafa bakmadım.
Böyle gibi. Çek kanka orayı da.
O taraf inanılmaz uzun. Yani güneşten alır mı bilmiyorum ama
Yani alır herhalde ama umarım böyle kalır ya yıllarca.
inşallah.
Yani şehrin içinde olup da bu kadar büyük plajı olan gördüğüm ilk yer. Yani Patara evet bu kadar büyük, İztuzu bu kadar büyük falan pişman ama hiçbir şehir içinde değil. Yani özellikle gittiğim bir kıyı. Ama burası direkt hemen Alaçatı'nın Alaçatı yani. Hiçbir yere gitmiyorsun. O yüzden çok kıymetli ve çok güzel bir yer. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim ya. Ben valla Çeşme
Kumu göster kanka. Kumun da ne kadar temiz ve incecik olduğunu.
baksana ya kuma baksana abi ya.
Şuradan şöyle böyle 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 böyle. Hiçbir şey yok ya içinde. Çok temiz.
Abi kumu bile inanılmaz iyi.
Harika.
Hatta şöyle bile yani şu şekil insanı inanılmaz ferahlatıyor.
Tabii şu an serin basarsın.
Zaten Çağatay'ın öğlen o acayipti ya.
<laughs> Öğlen güneşinde basıyorsun.
Öğlen acayipti.
Ama evet tarpı kurup bütün gün burada oturmalık bir yer ya.
Aynen. Çok güzel ya abi.
Çok sevdim.
Ben de beğendim ve yani ilk tatil dendiği an akla gelecek ilk yer bence de Çeşme.
Evet, şu an gezdiğimiz yerlerden arası Çeşme.
Çeşme, Alaçatı inanılmaz güzel.
Yaşamalık da öyle ya.
Şey, kumu kirli gibi. Yakından görmek ister misin? Gel gel.
Kilin iyisi.
Kilin iyisi mi?
Babam.
Aa, Saldır'da gibi ha, değil mi? Saldır'daki gibi.
Kirli gibi ya bak, kum gibi değil bak.
Allah Allah.
Ayağınla basınca daha iyi anlaşılabiliyor.
Harbi niye öyle lan?
Gömülüyorum.
Biz de burada.
Kumda gömülmem yani bu kadar.
Gel.
Aa, çok güzel ha.
Ve hissiyatı bile çok.
Keşke erken gel.
Burası aslında tam şey abi.
Ah.
Şuraya uzanacaksın. Hemen şu ayağımın olduğu yere uzanacaksın.
Ay.
Dalga gelecek gelecek.
Aynen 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 aynen.
Başka hiçbir şey yapmayacaksın yani.
Aynen.
Bizi değerlendirebiliyor musun burayı?
Tabii ki lütfen lütfen.
Hakkımız var mı?
Lütfen. Tabii ki lütfen.
Ben burayı çok beğendim.
İzin veriyor musunuz bize?
Tabii.
Ben de çok beğendim.
Yani upuzun, hem boylamasına hem enlemesine uzun.
Çişi mi geldi?
Kumu çok güzel.
Kumu inanılmaz.
Ben de çok beğendim. Suyu ıpılık. Mükemmel. Kumu ipek gibi. Kumun içine var bir tane taş görmedim.
Kumu çok güzel. Hiç taş yok ya.
Hiç yok. Sadece kum ve mükemmel.
Bu da inanılmaz iyi.
Ama taş yok ama çöp var.
Ben burayı çok beğendim.
İnsanlarımız yine
Arkadaşlar sahillerimizi kirletmeyelim.
evet.
Biz yiyoruz, biz de içiyoruz, biz de geziyoruz. Ama çöpümüzü her zaman yanımıza alıyoruz. Çöp kutusu bulunca öyle atıyoruz.
Evet.
Lütfen şu çöplerinizi yanınıza almayı ve çöp kutusuna atmayı öğrenin artık. Ne denizlerimiz çöplük, ne sahillerimiz çöplük.
Katılıyorum.
Asıl çöplük olan sizsiniz.
Of.
Atın şunları çöplüğe artık.
Of.
Kızdırmayın ablanızı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çöplerinizi çöpe atın.
Vallahi ama haklı haklı.
Haklı bence de.
Haklı abi haklı.
Yani bu kadar güzel kumsalı batırmaya hakları yok.
Haklı. İnsanların bu kadar pis olması iyi bir şey değil.
Söylemek istediğimiz bu kadar.
O zaman
İşte geliyor.
Hayır Umay, Umay atma bebeğim. Atma aşkım. Önüne çevir koca.
Çocuğun çişi var, çişi.
Dur ya.
evet arkadaşlar. Günü artık burada kapatalım.
Sen.
Hadi el salla Umay.
Biz gezdik.
Hadi o zaman görüşürüz. Bir sonraki videoya gelmeyi unutmayın ha.
Görüşürüz de. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.